Evet millet, herkese tekrardan selamun aleyküm. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün size e, şu Steam'den oyun yüklemeyen arkadaşlar varmış. E, torrent oyun olarak, hani e, daha doğrusu crackli oyun, orijinal olmayan oyunların nasıl indirilip nasıl yükleneceğini soran arkadaşlar var. E, yani tavsiyemiz tabii ki orijinal oyunları satın alın, orijinal oyunlar kullanın ama herkesin bütçesi yetmeyebiliyor her oyun için. O yüzden oyun sitemiz torrent oyun indir nokta com. Bu şekilde yazıp giriyorsunuz. Biraz aşağı indiğiniz zaman sağ tarafta kategoriler var. Kategoriler kısmından istediğiniz ya da tercih ettiğiniz oyunlara göre, e, oyun kategorisine göre istediğiniz oyunu bulabilirsiniz. Örneğin e, Farm Manager iki bin yirmi bir indireceksiniz. Bu şekilde oyunu inceleyebilirsiniz. Sistem gereksinimleri falan ne ister, maksimum, minimum, önerilen falan bu tarz şeylere bakabilirsiniz. En başta sizi bu sayfa karşılayacak. Burada aşağı iniyorsunuz ama sağda şuraya bir orta boyutlarda torrent indir yazısı var. Zaten üç buçuk gigabaytlık bir oyun. Buna bastığınız zaman bilgisayarınızda torrent oyunu indirebilmek için ee, uTorrent, BitTorrent bu tarzda ee, indirme programları olması lazım. Onları da indirmeniz için şu şekil uTorrent altmış dört bit ya da otuz iki bit bilgisayarınız neyi destekliyorsa indir yazdığınız zaman buradan direkt ücretsiz indir butonuna bastığınızda direkt sahip olabilirsiniz bu uygulamaya. E, torrent videomuz bu kadardı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum.